O halde bu bölümün mensuplarının menzilleri, zikredilen bu isimlerin menzilleri ve onların mertebeleridir. Bu nedenle Allah kitabında Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ifadesini her surenin önüne koymuştur. Her surede Besmele ile başlar. Çünkü sureler azamet ve güç isimlerini talep eden korkutucu işleri içerebilir. Bu nedenle Allah kullarını ısındırmak ve müjdelemek için rahmet isimlerini önce zikretmiştir. Önce ısındırmak ve müjdelemek istediği için rahmet isimlerini önce kullanmıştır Allahu Teala diyor. Her surede, şimdi anlatacak bir sure hariç Kur'an-ı Kerim'de her surede besmele ile başlar. Bu nedenle bilginlerin bir kısmı başında besmele bulunmayan Tevbe suresi hakkında şöyle demiştir. Berae diye başlayan Tevbe suresinin başında besmele yoktur Kur'an-ı Kerim'de. 114 surenin 113'ünün başında besmele bulunur, birinde bulunmaz. Şimdi bu mevzuyu izah ediyor. Allah bu iki sureyi besmele ile ayırmadığına göre Tevbe suresi ve Enfal suresi tek bir suredir. Bir grup bunu kabul etmiştir diyor. Besmele koymadığına göre, ayırmadığına göre Tevbe suresinin önünde gelen Enfal suresinin devamı niteliğindedir. Bunlar bir suredir demiştir bir takım ulema. Bu konuda sahabenin bilginleri arasında rivayet edilmiş görüş ayrılığı vardır. Sahabede dahi bu görüş ayrılığı vardır diyor. Kimisi ayrı müstakil sure olarak kabul etmiştir. Tövbe suresini ve Enfal suresini ayrı ayrı sure kabul etmiştir. Kimisi ise bunlar tek bir suredir demiştir. Çünkü besmele koymamıştır demiştir Allahu Teala. Allah bu ümmet içinde Berae, Tövbe suresinden besmelenin düşmesi hakkında bir görüş ayrılığı gerçekleşip bu nedenle bir kısmının onun bağımsız bir sure olduğu fikrine vararak Kur'an'ın Allah'ın katında 113 sure olduğu için 113 besmeleye gerek duyduğu fikrine varacağını bilir. Şimdi Allahu Teala böyle insanların düşünüp de madem ki 113 sure vardır, Berae sure Enfal suresinden ayrı değil, onlar bir suredir deyip 113 tane sure olduğuna göre 113 besmele olması gerekir der. Bu düşünceye varabilir bir kısım insan diyor. Allahu Teala bu hali bildiği için bu nedenle Allah sayının 114'e tamamlanması için Neml suresinin bir besmele göstermiştir. Bakın Neml suresinin içerisinde besmele geçer. Burada diyor ki Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri işte o Neml suresinin içindeki geçen besmele Berae suresinin başındaki besmele kabul edilir. Dolayısıyla Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin deyişine göre 114 sure olduğu ortaya çıkmış olur. Allah onu bizzat surelerin başlarında getirdiği tarzda oraya getirmiştir. Bakın şimdi burada kelime Özelliği itibariyle de açıklıyor bunu. Surelerin en başında Besmele'yi nasıl dile getirdiyse Allahu Teala işte o Neml suresinin içerisindeki Besmele'yi de aynı nitelikte koymuştur diyor. Çünkü Süleyman'ın dili Arapça değil başka bir dildi. O Neml suresinde geçen mevzuda Hazreti Süleyman'ın Belkıs'a yazdığı mektuptaki meselesi var ya, Besmele. O mevzu geçer Neml suresinde. Şimdi burada diyor ki Süleyman'ın dili Arapça değil başka bir dildi. Dolayısıyla Süleyman mektubunda bu lafzı yazmamış, Arapçaya çevrildiğinde Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla olacak bir lafız yazmıştı. Yani onu o kullandığı dili, o zaman Süleyman peygamberin kullandığı dili eğer Arapçaya çevrilmiş olduğunda karşılık gelecek olan kelime şuydu diyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yani Bismillahirrahmanirrahim anlamına gelir vaziyetteydi Hazreti Süleyman'ın o zaman kullandığı dilde yazmış olduğu o metin. Burada antiparantez şu mevzuyu da belirtelim. Burada peygamberler farklı dönemlerde gelmiş peygamberlerin farklı dilleri vardı muhakkak. Yine az önce bahsettiğimiz kitapta, Muhammediye adlı kitapta Muhammed Bican Hazretleri'nin yazmış olduğu, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri'nin şerh düştüğü kitapta İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri şerhinde şunu beyan eder ki Allahu Teala Hazreti Adem'i yarattığında 700 dil talim ettirdi, terbiye etti, öğretti Hazreti Adem'e. Hazreti Adem o zaman öğrenmiş olduğu, Allah'ın kendisine öğretmiş olduğu o dillerin tamamını işte şu an yeryüzünde yaşamakta olan tüm insanlar, yeryüzünde ne kadar kullanılan dil var ise Hazreti Adem'e o zaman öğretilen dillerdir. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri bu mevzuyu da bu şekilde açar, dile getirir. 12 tane alfabe öğretti Allahu Teala Hazreti Adem'e. 700 tane de dil öğretti. Bu öğrettiği dilleri Hazreti Adem cennetten çıkarılıp yeryüzüne gönderildiğinde bu dillerin çoğu unutturuldu kendisine. Ta ki tövbesi kabul olunup Allahu Teala affettiğini belirtmesi üzerine Hazreti Adem'e tekrar unutturulan o diller tekrar hatırladı. Ve hatırlaması hasebiyle bu 12 alfabeyi Hazreti Adem pişirilmiş çamurlara yazarak dünyanın değişik yerlerine gömdüğü İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri bu mevzuyu böyle anlatır. Dünyanın değişik yerlerine bu pişirilmiş çamura yazdığı alfabeleri gömdü. Allah'ın takdir ettiği zamanda takdir ettiği kimseler o dünyanın değişik yerlerinden bu alfabeleri topraktan gömülü olduğu yerde bulmak cihetiyle alfabeleri o şekilde çıktı ve o şekilde diller oluştu diye İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri bu mevzuyu böyle anlatmıştır. Hazreti İbrahim İbraniceydi dili biliyorsunuz. Oğlu Hazreti İsmail Arapça Hazreti İsmail ile birlikte başlıyor.
İşte Hazreti İsmail'in de işte o yazılı Hazreti Adem'in gömdüğü Arapça, Arap alfabesini, o 12 alfabeden biri olan Arap alfabesini bulmasıyla birlikte o şekilde yeryüzüne yayıldığını anlatmaktadır. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri bu şekilde anlatmış bu mevzuyu. Burada da bunu böylece dile getirelim. Şu an yeryüzünde konuşulmuş olan dillerin tamamı Hazreti Adem'e Allahu Teala'nın öğrettiği, terbiye ettiği dillerdir. Bu dillerin hepsi insanlara, Adem oğluna genetik yoldan DNA aracılığıyla gelmektedir. Ve Allahu Teala her kimden açığa çıkmasını dilediyse o kavimden, o dünya üzerinde yaşayan gruptan, kavimden, insanlardan bu diller açığa çıkmış ve o diller konuşulmuştur. Yoksa insanoğlunun hiç bilmediği bir cihetten icat ettiği, bulduğu bir mevzuat değildir. Bu hakikati de böylece dile getirelim. Bu dillerin hepsi Allah'ın Hazreti Adem'e terbiye ettiği, öğrettiği şeylerdir. İnsanların kendi kendilerine tesadüfen, tesadüf diye bir şey yoktur tabii ki, tesadüfen buldukları bir şey değildir yani diller. Şu an yeryüzünde her ne kadar dil konuşuluyorsa hepsi Allahu Teala'nın Hazreti Adem'e öğretmiş olduğu, bildirmiş olduğu dillerdir. Genetik yollarla bu insanoğluna geçmiş ve açığa çıkmıştır. Aynı şekilde aslında antiparantez şunu da belirtelim. Şu an insanların buluş dediği, yani bir icat dediği, bulduğu mevzular da bu hükme girer. Çünkü eşyanın isimlerini Allahu Teala Hazreti Adem'e öğretmesi hasebiyle bugün için günümüzde tarih boyunca gelen ve bugün için bulunan her ne varsa, tıp alanında olsun, bilim alanında olsun, ne alanda olursa olsun, buluş diye, icat diye tabir edilen mevzuların hepsi Hazreti Adem'e o bilginin, o kodun verilmesi neticesi Allah'ın dilediği zamanda, dilediği kişi üzerinden açığa çıkmasını, kimin üzerinden açığa çıkmasını dilediyse, hangi kulunun, o kul, o kendine Hazreti Adem'den bu yana kendisine gelen o nüveyi, özü, cevheri, DNA yoluyla gelen bu bilgiyi bil kuvve halinden, yani o öz cevher halinden bil fiil haline çıkarmış, açığa çıkarmış oluyor. Ve ondan sonra insanoğlu diyor ki işte keşif sahibi buldu, keşfetti. Falanca falanca hastalığa şunu buldu, falanca elektriği buldu, falanca bilmem neyi buldu. Bütün bu buluşlar ve keşifler hakikatte Hazreti Adem'e bil kuvve olarak yüklenmiş bilgilerdir bunlar. Bu bilgileri Allah kimin üzerinden zamanı geldiğinde hangi kulun üzerinden açığa çıkmasını takdir ettiyse o kulundan o DNA yoluyla Hazreti Adem'den gelen bilgi açığa çıkar. O insana da işte buluş sahibi derler. Falancayı keşfetti. Hiçbir şey olmayan yoktan bir şey keşfetmek diye bir mevzuat yoktur yani. Her şey o bilgiler zaten Hazreti Adem'den mevcut idi. Onun aracılığıyla Bilkuvve olarak nesiller boyu aktarıldı. Kim de Allah dilediyse bilfiil olarak açığa çıktı. Bu mevzuyu da yeri gelmişken bu şekilde dile getirmiş olduk. Evet. Şimdi dönelim konumuza, Besmele mevzusuna. O diğer Besmele, 113 tane surenin başında Besmele vardır. Bera diye başlayan Tevbe suresinde Besmele yoktur. Fakat bu Besmele'yi Allahu Teala Neml suresinin içerisine koymuştur diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. O da işte Süleyman peygamberin geçen mevzusu. Süleyman'ın dili Arapça değil başka bir dildi. Dolayısıyla Süleyman mektubunda bu lafzı yazmamış, Arapçaya çevrildiğinde Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla olacak bir lafız yazmıştı. Böylece Kur'an onu surelerin başlarında geldiği gibi elifi Bismi'deki elif düşürerek getirdi. Buradan En-Neml suresindeki besmele ile kastedilen şeyin surelerin başlarındaki besmele ile kastedilen şey olduğunu bildirmiştir. Aynı şeyi onun gidişi Allah'ın adı iledir. Rabbinin adı ile oku ayetlerinde yapmamış, besmele ismi ile diğerleri arasında fark ortaya çıksın diye elifi korumuştur. Yani burada elifteki elifi düşürerek, baştaki elifi düşürerek getirdiği bu besmelede, Neml suresinde getirdiği besmele aynı diğer surelerin başında geçen besmele niteliğinde ve özelliğindedir diyor Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Bu nedenle Tevbe suresi rahmet ve ilahi tenezzül özelliklerinden pek çoğunu içerir. Rahmet ve ilahi tenezzül özelliklerinden pek çoğunu içerir Tevbe suresi. Çünkü o surede Allah'ın müminlerin canlarını cennet karşılığında satın alması zikredilir. Efendinin kölenin malını satın almasından daha büyük bir tenezzül olabilir mi? Merhamette bundan daha abartılı bir şey olabilir mi? O halde Tevbe ve Enfal surelerinin tek bir sure olması veya En-Neml suresinde Besmele'nin Tevbe suresini tamamlaması gerekir. Bu durumda diyor iki ihtimal vardır. Ya işte Tevbe suresi ile Enfal suresi tek bir sure olması gerekir. Ya da işte Neml suresinde geçen Besmele Tevbe suresinin başına geçen Besmele hükmünde olması gerekir. Surenin ismine bakınız. Tevbe suresi. Tevbe ise yüz çevirmeyi, teberri, berae değil rahmeti gerektirir. Tevbe yüz çevirmeyi değil rahmeti gerektirir. Allah teberri ifadesiyle başlamış olsa bile sureyi Allah'ın tanıklığını iki adamın tanıklığı yaptığı kimsenin getirdiği bir ayet ile bitirmiştir. Anlayabilirsen bu suredeki içkin rahmeti, özellikle de onlardan ifadesini anlarsın. Bütün bunlar ona düşmekten sakınalım ve belirtilen özellikler ile nitelenelim diye bize dönük bir rahmettir. Kur'an bize inmiştir. Kur'an'dan hiçbir sure bizim hakkımızda bu sureden daha büyük rahmet içermez.
Bakın, Kur'an'dan hiçbir sure bizim hakkımızda bu sureden daha büyük bir rahmet içermez diyor Tövbe suresi. Tövbe suresinde rahmet içeriği çok fazla olan bir suredir diyor yani. Bu sırrı da açıklamış oluyor burada. Çünkü bu sure müminin sakınması ve uzak durması gerekli şeylerin büyük kısmını zikreder. Allah onları bize bildirmeseydi belki de farkında olmadan onları yapardık. Binaenaleyh Tevbe suresi müminlere rahmet olan bir suredir. Nefesin menzillerini belirttiğimize göre şunu da bilmelisin ki söz konusu menzillerin adamları üst ve alt bütün yönlerinden Ceberut isimlerinin kendisini ihata ettiği kimsenin durumu gibi bir hale sahip olan Allah adamlarıdır. Böyle bir insan rahmet isimlerine sığınır ve yakarır. Bu esnada en güzel isimlerin sahibi ve kendisiyle arş üstünde istiva ettiği Er-Rahman ismi ona tecelli eder ve bu insana ilahi iktidarı ihsan eyler. Bu iktidar sayesinde kahır isimlerinin izleri silinir. Böylece ona imkan açılır. Göğsü genişler, nefesi akar, hayat ruhu ona nüfuz eder. Rahman isimlerinin elçileri ve ilahi hakikatler müjde ve sevinçlerle kendisine gelir. Hali böyle olup onu zevk yoluyla kendisinden tanıyan kimse bu makamın adamlarındandır. Böylece kişi meseleyi karıştırmaz. İnsanı en iyi yine kendisi bilir. Bakın burada gene güzel bir söz söylüyor. İnsanı en iyi yine kendisi bilir. İnsanların nezdinde nefsini gerçekte sahip olmadığın bir mertebeye yerleştirmen sana bir yarar sağlamaz. Yani insanı en iyi yine kendisi bilir diyor. Tabi iç hal alemini insan kendi bilir. Yani vicdan denilen mevzu vicdanına sorduğu zaman, akşam olduğunda kendini bir muhasebe ettiği zaman kişi eğrisini, doğrusunu, hatasını, kusurunu kendi kendine itiraf eder iç aleminde, değil mi? Dışarıya karşı göstermese bile başkalarına, ama iç alemindeki muhasebede mutlaka eğrisini, doğrusunu ortaya koyar. İnsanı en iyi kendisi bilir. İnsanların nezdinde nefsini gerçekte sahip olmadığı bir mertebeye yerleştirmen sana bir yarar sağlamaz. Mevlana Hazretleri'nin ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün meselesine çıkıyor burası da. Yani insanların nezdinde olmadığın şekilde görünmeye çalışmak sana bir fayda sağlamaz diyor. Kuşkusuz sana nasihat ettim ve sufilerin yolunu açıkladım. Bu öğrendiklerin sayesinde artık cahillerden olma. Ayette belirtilen sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Kuşkusuz Allah'a yerde ve gökte bulunan hiçbir şey gizli kalmaz. Allah hakkı söyler ve doğru yola ulaştırır.